Söz meclisten dışarı.
Sevgili dinleyiciler, bir hafta sonra tekrar birlikteyiz. TRT Ankara Radyosu, Radyo 1 Stüdyosu'ndan hepinize merhaba. Program yapımcımız Serap Dubaz, teknik yapımcılarımız Serkan Cem Çelebi, Hamit Çelik ve ben sunucunuz Mehmet Emin Genç. Hepinize sevgi, saygı ve hürmetlerimizi arz ederek bir başka programımıza daha başlıyoruz. Bugünkü konumuz yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin saygıdeğer bir üyesi, MHP Kocaeli Milletvekili Sayın Lütfü TÜRKKAN Beyefendi. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi efendim biz milletvekillerine kendi ağızlarından kendilerini tanıtalım diye yapıyoruz ama milletvekillerimiz genelde şunu söylüyorlar. Bir insanın kendini tanıtması zordur. Doğrudur. Ama bu programımızın da formatı bu olduğu için mecburen böyle yapacağız. Sizi de dinleyelim. Buyurun Lütfü TÜRKKAN siyasete girmeden önce neler yaptı, efendim çocukluktan itibaren bugüne nasıl geldi onları dinleyelim.
Ben hayatım boyunca Lütfü TÜRKKAN isminle beraber bir şey hep vurguladım. Ben evladı Fatihan torunuyum öncelikle. Hep onu söylüyorum. Yani dostlarıma sorsanız Lütfü Türkkan'ı tanıyor musunuz? Tanıyorum, Üsküplü diye söylerler. Sebebi şu, özellikle bu dönemde daha fazla vurgulanması gerektiğini düşünüyorum. Biz 600 yıl ecdadın yönettiği topraklarda Müslüman sancağı altında yatıp o dönemin deyimiyle söyleyeceğim, gavur postalıyla sabah uyanan bir neslin torunuyuz, çocuklarıyız. Bu Balkanlar gerçekten Türkiye'de henüz şu ana kadar çok konuşulmayan, çok ciddi trajediye yaşamış bir coğrafya. O coğrafyalara ait olmak da özel bir duygu. Ben bir de bunun dışında komünist rejimin mezalimini çekmiş bir ailenin çocuğuyum. Yani 1944'te komünistler gelince o mezalimine uğramış, bu konuda can vermiş ailesinde amcamın idamı var. Dedemin çalışma kamplarında kalışı var. Rejime karşı zulüm görmüş bir ailenin de çocuğuyum. Dolayısıyla o coğrafyayı anlatmadan, o coğrafyayı bilmeden Lütfü Türkkan'ı tanımanın doğru olmadığını düşünüyorum. Bunu da her yerde vurguluyorum. Zaman zaman ben MHP milletvekiliyim. Sorarlar MHP milletvekili misin? Hayır, ben ülkücüyüm önce. Sebebi şu, ülkücü olmak çok benim tercihimin de dışında bir hadise. Biz çocukluğumuz komünistlerden nasıl zulüm gördüğümüzü duymakla geçti. Hal böyle olunca bizim üniversite dönemimizde, lise dönemimizde siyasi tercihiniz otomatikman belli. Yani antikomünist tavrı kim gösteriyorsa siz oncusunuz. Yani bunun ismi ülkücülükse ben ülkücü oluyorum. Otomatikman başka tercihiniz yok zaten.
Hal böyle olunca bu iki vasfımız hep hayatımız boyunca ismimizin önüne geçti. Allah hamdolsun bize de Cenab-ı Allah kuvvet verdi, nasip etti. O coğrafyaya daha sonra çeşitli vesilelerle hizmet etme imkanı bulunduk. Ben İstanbul'da Mukim Rumeli Türkleri Derneği'nde 22 yıl yöneticilik yaptım. Bunun yaklaşık 8 yılı başkanlık olarak devam etti. Daha sonra Rumeli Eğitim Vakfı'nda Sayın Meral Akşener'in de bulunduğu bir heyete başkanlık yaptım. Yaklaşık 6 yıl. Yani çok özel bir heyetin başkanlığı yaptım. Ali Şen'in, Cavit Çağlar'ın bulunduğu bir heyetin yaklaşık 6 yıl başkanlığını yaptım. Orada ve Rumeli Türkleri Derneği'nde tam 10 bin öğrenciye okutmuşuz. 10 bin öğrenciye burs vermişiz.
Maşallah, çok güzel.
Bu çok önemli bir rakam. Bu hayatımız boyunca bizim çok önem verdiğimiz bir hadise. Ben de üniversite burslu okumuş bir adam. Ben Camcı Cevat'ın oğluyum. Memleketten gelmiş. Tahsil yok. Yapacağı iş belli. Devlet demiryollarında işçi. O arada bir camcılık mesleği edinmiş. Camcı olmuş. Üniversite eğitimimizde biz bursla nur içinde yatsın. Cenab-ı Allah yattıkları yerde makamlarını cennet etsin. Buradan yad ediyorum isimlerini. Sabri Ülker Bey ve Petrol Vakfı Başkanı Sayın Aydın Bolak'ın burslarıyla eğitim gördüm ben. Dolayısıyla burs işine hep önem verdim hayatım boyunca. Allah öyle bir şey kısmet etti ki her iki hayırsever, iş adamı, ağabeyim, büyüğüm daha sonra benim müşterilerim oldular. Ben sanayici oldum. Rabbim böyle bir tevafuk sağladı ki bize bütün bunları karşı karşıya bıraktı. Rumeli olmanın özellikle üstüne niye vurguladığımı anlattım. Bunun dışında eğitimle alakalı birkaç şey daha söyleyeceğim. Halen Makedonya'da, eski Yugoslavya'da Türkçe eğitimin çok zor şartlarda yapıldığı bir süreç var. Orada anaokulları hemen hemen mecburi. Anaokulunda hangi eğitim dili görüyorsanız okulunuzda o eğitim dilini devlet vermek zorunda size. Ve anaokulları da maalesef hep Makedonca. O yüzden ben Üsküp ve Gosti vardı. Kendi şehrim Üsküp, eşimin şehri Gosti var. Orada iki tane Türkçe eğitim yapan okul açtık. Birisi Lütfü TÜRKKAN, birisi de Şebnem TÜRKKAN okulu. Orada çocukları köylerden alıp anaokullarında Türkçe eğitiyoruz. Bunlar sadece Türk çocukları değil ama Arnavutlar var aralarında, Makedonlar var, Roman çocuklar var. Onları minibüste topluyoruz. Anaokulunda Türkçe eğitim veriyoruz. Daha sonra bunlar gittikleri bölgelerde Türkçe sınıf açmak zorunda kalıyor devlet. Türkçenin coğrafyada yaşamasına vesile oluyoruz bir nebze.
Hizmet ediyorsunuz, evet.
Orada kurulu bir derneğim var benim. Lütfü TÜRKKAN Eğitim ve Kültür Derneği. O dernek adına yapıyoruz bütün bu faaliyetleri. Bu konuyla anlatacaklarım şu anda bu kadar.
Evet. Peki Bir sözünüz var sizin. Milletvekili seçilince maaşımı ihtiyaç sahibi öğrencilere burs olarak vereceğim diye. Burslu okumuş bir öğrenci olarak mutlaka bu sözü verdiniz. Uygulayabiliyor musunuz?
Her öğrenci, maddi durumu ne olursa olsun öğrencinin, ben ona inanıyorum. Bursa öğrencinin ihtiyacı bitmez. Yani bir gencin burs ihtiyacı sadece kalemiyle, defteriyle, kitabıyla iktifa etmez. O öğrencinin sosyal yönden gelişimini sağlamakta birinci iş olmalı. Dikkat ediyorsunuz, bizim nice iyi yetişmiş kardeşlerimiz var. Ama bizim o günün şartları içerisinde sosyal yönden iyi gelişemediği için layık olduğu yerlere gelemiyorlar. Devlet kadrolarında öyle, özel teşebbüs de öyle. Onların sosyal yönden gelişmesi de bir öğrencinin en az öğrenimi kadar önemli.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bursun sadece işte nasıl olsa öğrencinin annesi kitabını, defterini alıyordur, İyidir de bu çocuk hayatında hiç tiyatroya gitmemiş, hiçbir sergiye gitmemiş, hiçbir müzik konserine gitmemiş, hiçbir seyahate gitmemiş, hiçbir tatil yapmamış bir çocuğun tam anlamıyla hayata hazır olduğunu söylemek mümkün mü? Tabii ki değil.
Değil tabii ki.
Ben milletvekili adayı olduğumda söz vermiştim. Ben hiç maaş almayacağım demiştim. Milletvekili mazbatımı aldığım günde meclise böyle bir dilekçe verdim. Maaşım benim Kocaeli Valiliği Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na yatıyor. Oradan da Sayın Valimizin oluşturduğu bir heyetle şehirde ihtiyacı olan çeşitli puanlama sistemleriyle 58 öğrenciye tıp, tarih, siyasal hukuk özellikle 4 bölüm seçtik. 4 bölümde okuyan öğrencilere burs olarak dağıtılıyor maaşımız. Bu 3. sene bitti. Allah nasip ederse dönem sonuna kadar da devam edecek. Ben çok zengin bir adam değilim. Yani bunları bütün söylerken zaman zaman tabii ki zengin diyorlar. Hayır, çok zengin değilim ama benim hayatımı ikame ettirecek kadar para kazanan bir adam. Bundan sonrasında bana ait olduğunu düşünmüyorum bu paranın.
Elhamdülillah. Güzel.
Bu paranın tamamı bu toplumla paylaşılması gereken bir para diye olduğunu düşünüyorum. Cenab-ı Allah sadece bana böyle bir fırsat verdi. Yani bu parayı al ama oradan da öğüt verdi. Bu parayı mutlaka kardeşlerinle paylaş. Kardeşlik sadece anne batınında bir arada büyümek değil. Vatan da bir anne batını, aynı toprakları paylaşan, aynı İslam sancağı altında bulunan, aynı topraklarda secde yapan insanların tamamının kardeş olduğunu düşünüyorum. Ve bu kardeşlerimizle de paylaşmak bizim vazifemiz.
Evet.
Yoksa ben korkarım. Cenab-ı Allah bu paylaşımda bulunmazsak rızkımızı keser diye de çok ciddi korkuyorum.
Evet, güzel. Bu korku bizi hem diri yapar hem de bu güzel çalışmaları yapmamıza vesile olur. Siz de öyle yapmışsınız.
Eyvallah.
Eğitiminize baktım Sayın Türkkan. İstanbul Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'nde mimarlık okumuşsunuz. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde matematik okumuşsunuz. Makedonya Kiril Metodij Üniversitesi'nde de Türkoloji okumuşsunuz.
Türkoloji. Evet.
Böyle farklı farklı dallar niye böyle oldu?
Benim bölümüm matematik mühendisliği o dönem çok bilinen bir bölüm değildi. Bilgisayar programlamadır esas onun. Daha sonra bilgisayar programı çıktı.
Ben Kabataş Erkek Lisesi mezunuyum. Benim mezun olan arkadaşlarım önemli bir bölümü hekim şu anda. Tıp çok önemli bir bölümdü ama daha önemli bilgisayar önümüzdeki çağın mesleği olarak ortaya çıkıyordu. Bilgisayar programlamanın ismi de o zaman matematik mühendisiydi. İlk açılan bölümdü Yıldız'da ve iyi bir puanla, yani tıp fakültesine girebileceğim bir puanla girdim oraya. O zaman 491 fen puanı ile girmiştim. Matematik mühendisinden sonra mimarlık, babam camcıydı. Yani mimarlık eğitimin katkısı olur diye düşündüm. Mimarlık okudum. Hiçbirisinden para kazanmadım hayatım boyunca. Daha sonra ben sadece para kazanmak amacıyla yaptığım bu eğitimi kafamdaki bir başka eğitimle birleştirmek istedim. Yani Türkoloji, ben Turan coğrafyasına inanan o mefküreyle büyümüş bir gencim. Evet. Dolayısıyla Türkoloji eğitimi almayı kendime farz olarak bildim. Hamdolsun onu da bir şekilde tamamladık. Yüksek lisansım da yine Türkoloji üzerinde oldu. Allah nasip ederse, evet, Makedonya'da kendi memleketim.
Ve Makedonya'da yaptınız bu eğitimi. Niye burada olmadı da mesela orada oldu?
Vallahi şimdi bakın ben bir şey söyleyeceğim. Kiril Metodi Üniversitesi'nde ben Türkoloji okuyana kadar Türkoloji sadece bir odayla, bölüm olarak bir odada eğitim görüyordu. Öğretmen de oradaydı, kütüphanemiz de oradaydı, öğrenci de oradaydı. Bizim Türkiye'den bir iş adamı olarak gitmemizle beraber bölüm bir önem kazandı.
İş ciddiyete bindi.
Evet, bölüm önem kazandı. Üniversite yöneticileri biraz da bizim teşvikimizle, biraz da gayretimizle, yardımımızla şu anda Türkoloji bölümü Makedonya Kiril Metodi Üniversitesi'nde komple bir kata sahip. Ciddi bir ilgi görüyor. Oradaki Makedon öğrenciler tarafından da ilgi görüyor. Öyle bir katkımız olsun diye özellikle onu da düşünmüştüm.
İş adamısınız, sanayicisiniz daha doğrusu.
Evet, ben
Ne yapıyorsunuz daha çok?
bitkisel ham yağ üretiyoruz biz. Yani bildiğiniz ayçiçek, kanola, soya yağ üretiyoruz.
Bitkisel ham yağ.
Bu ürettiğimiz yağı da yağ fabrikalarına veriyoruz. Onlar şişeliyorlar, rafine ediyorlar. Yani anlatmak gerekiyorsa biz kumaş üretiyoruz. Yağ fabrikası diye bildiğiniz fabrikalar elbise dikiyorlar.
Evet.
Ama esas ham madde üreten biziz. Bir de yurt dışında böyle bir fabrikamız var. Ukrayna'da şu anda yine sıkıntılı olan bir coğrafyada.
Evet.
Uhdemizde yaklaşık Ukrayna ve Türkiye'de 1500 işçi çalıştırıyoruz.
Bu arada futbolla da, futbol idareciliğiyle belki demek lazım. Yakından ilgilenmişsiniz ama bizzat da oynadınız mı?
Hayatımda hiç futbol oynamadım. Hiç bilmem ama iyi bir yöneticiliğim olduğunu düşünüyorum. Daha önce 3. ligdeyken Karagümrükspor'da ilk yöneticilik yapmıştım.
Hı hı.
Daha sonra Futbol Federasyonu'nda, Haluk Ulusoy Federasyonu'nda yaklaşık 6 yıl görev yaptım. Daha sonra da Bursaspor'da rahmetli İbrahim Yazıcı ile beraber yönetime gelip Bursaspor'un şampiyonluğuna kadar orada futboldan sorumlu as başkan olarak görev yaptım. Seçimler gelince de Bursaspor'dan ayrılıp Kocaeli'nde kendi bölgeme dönüp milletvekili adayı oldum. O yüzden oradaki futbol yönetici serüvenimiz de bitmiş oldu.
Hangi takımı tutuyoruz? Bursaspor mu?
Ben Kocaeli Sporluyum.
Ha, Kocaeli Sporlusunuz.
Kocaeli milletvekiliyim ve Kocaeli Sporluyum. Maalesef Kocaeli Spor'da küme düştü yine. Kötü günler bekliyor. Siyasete kurban gitti Kocaeli ama inşallah layık olduğu yere de çıkar.
Yani bütün takımlar o zaman sizin takımınız demektir.
Evet, yani burada fazla fanatik olmadığımı düşünüyorum. Yani görev yaptığımız yerlerdeki takımlar bizim desteğimizi alıyor.
Kardeşleriniz var mı efendim?
Benim 3 kardeşim var ama herkes 7 kardeş olarak bilir. Rahmetli çok erken kaybettiğimiz bir amcamız vardı bizim. Oğluma ismini verdiğim. Onun 4 tane evladını biz kardeş bildik. Onları okuttuk, evlendirdik, iş sahibi yaptık.
Ne güzel.
Onun hepsi de iyi yerlerde, iyi şirketlerde yöneticilik yapıyorlar şu anda. Bir kardeşim var, erkek kardeşim. O iş yerimde beraber ortağız. Zaten işimize de o bakıyor. Bir de ablamız var. En büyüğümüz. Ben ailenin en büyük erkek çocuğuyum. Onların sorumluluğu da devam ediyor.
Evet. Askerliği nerede yaptık?
İstanbul'da en son bitirdim. Ama çok gezdim askerlikte. Yani 12 yıl sonrası olduğu için biraz sıkıntılı dönem. Dosyamızı alan bizi bir yere sürdü. Yani İzmir'den başladım.
Var mı unutamadığınız anılar?
Çorlu, Patnos devam etti öyle. Yani ilk askere teslim olduğumuzda 2-3 gün gayet iyiydi. O zaman İzmir'de hatırlıyorum Hacılar Kırı diye bir yer, böyle Amerikan barakalarının olduğu bir yer. Hemen 12 Eylül sonrası zaten cezaevi teslimiydik biz. Tahliye olunca üniversiteden kaydımızı siliyorlar o zaman. Devamsızlıktan, devletin oradaki o ceberut yüzünü gördük. Bir taraftan sizi mahkum ediyor, bir taraftan üniversiteden devamsızlıktan atıyor sizi. Amerikan barakalarının bulunduğu bir yere gittik. Gayet güzel, herkes gibi Acemi Birliği'ne başladık. 3 gün sonra çağırdılar, bölük komutanı çağırdı. İşte senin tüfeğin var mı? Bir tane boş bir tüfek var, onu teslim et. Kasaturan var mı? Var, teslim et. Ne yap? Şu kulübenin önünde nöbet tutacaksın sen. Sebep öyle tutacaksın. Dosyamızı almış işte böyle sıkıntılı, kendine göre sıkıntı görünce. Biz hep öyle nöbetlerle askeri cezaevlerinde geze geze askerliğimizi de bitirdik.
Sakıncalı bir askerlik yaptınız yani.
Aynen o zamanki ismiyle zaten sakıncalı piyade. Büyük Allah öyle bir gün gösterdi ki ben Rumeli Eğitim Vakfı Başkanı oldum. Bizi mahkum eden idarenin başı Kenan Evren'le görüşmeye gittim. Armut alana. Kenan Evren'e ben size kendimi tanıtayım dedim. Biliyorum ben de. Başkan, hayır başka türlü tanıtayım dedim. Sizin kıydığınız gençlerden bir tanesiyim ben dedim. Nasıl kıydık dedi. Biraz anlatmaya çalıştım. Çok böyle ucuz bir lafla geçiştirdi. Kurunun yanında yaş da yanar dedi. Yaş dediğiniz bir genç. Kıydığınız bir genç.
Bir can.
Ben o zaman 21 yaşındayım. Babam 17 ay boyunca benim nerede yattığımı, mahkum olup olmadığımı, ölüp ölmediğimi dahi bilmiyor. Babam dışarıda çaresizlikten felç geçirmiş.
Hiç onlar o önemsizmiş gibi kurun yanında yaş dayanar diye geçiştirdi.
Allah milletimize öyle günler bir daha yaşatmasın.
Amin.
Peki müzikle aranız nasıl?
Söyleyemem ama çok müziği severim. Dernek başkanlığı yaptığım dönemde önemli bir korosu vardı Rumeli Türkleri Derneği'nin. Orada Mustafa Sağyaşar Hoca'nın başkanlığıyla beraber güzel bir koromuz vardı. Devam etti. Rumeli türküleri konusunda şu ana kadar yapılmış doğru dürüst hiçbir eser olduğunu görmedim. Yani Türk halk müziği tarzında yapılanlar var, derlenenler var ama ciddi bir çalışma olmadığını gördüm. Bundan 2 yıl evvel çok sevdiğim bir sanatçı dostum, Türk sanat müziğinde çok önemli bir sesidir. Sayın Melihat Gülses hanımefendi ve eşi Necip Gülses beyefendiden rica ettim. Kendi sahibi olduğum firmanın sponsor olduğu bir Rumeli Türküleri albümü yaptık. Türk sanat müziği sazlarıyla. Devletin arşivlerinde de var, radyoda da var bu. Onlara da böyle bir anlaşma yaptık. Bize verin, biz işte TÜKMAT adına dağıtalım 2-3-5 bin tane. Diğerlerini de siz bunu gelir de size ait olsun diye. Ama hakikaten Türk sanat müziğine çok önemli bir hizmet olduğunu düşündüğüm bir albüm yaptık Rumeli türkülerin. Duyulmamış, şu ana kadar söylenmemiş Rumeli türkülerini sağ olsun Necip Gülses uzun bir süre araştırarak buldu. Melihat Gülses hanımefendi okudu. Müzikle böyle bir diyalogumuz var.
Rumeli türküleri dışında dinlediğiniz başka müzikler, müzik türleri var mı?
Evet, çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Ben öğrenci yurdunda yetişmiş, yatılı okulda okumuş bir adam. Hep Anadolu kültürüyle yoğunlaştık. Yani benim bütün öğrenci arkadaşlarım tamamı Anadolu'nun her yerinden gelmiş insanlar ama ben biraz daha farklı. Mesela o zaman klasik müzik dinliyordum. İlginç. Hiç alakası yok. Bizim yaşadığımız ortamla alakası yok.
Çok ilginç, evet.
O klasik müzik dinleyici olmam beni farklı konularda farklı düşünmeye de itti zaman zaman. Yani farklı pencerelerden bakmak gerektiğini düşünüyorum. Hep aynı pencereden bakmak insanın gözlerini yoruyor. O göz yorgunluğu da doğruyu yanlış görmeye sebep olabiliyor. Klasik müzik benim hayatımda bunlardan bir tanesi. Klasik müzik dinliyorum fırsat buldukça.
Evet. Peki buradan biraz daha özele gelecek olursak ne zaman eşinizle evlendiniz? Nasıl oldu? Görücü usulü müydü yoksa farklı mı yürüdü?
Vallahi bakın ben size bir şey söyleyeyim. Siz de aramızdaki yaş mesafesini bilmiyorum ama bizim yaşımızda flört etmek bir kere ayıptı.
Çok fazla değil. Doğru.
Böyle bir şey yok yani. Ben bir de aileme ben flört ediyorum, şu kızla evleneyim demek daha bir ayıp. Böyle bir şansımız yok.
Doğru.
Annem babam buldu. Biz de gittik istedik. Allah'a hamdolsun evlendik. 4 tane evladımız var.
Allah bağışlasın.
84 yılında nişanlanmıştık. 85 yılında evlendik. 29 yıllık evliyim ben. 4 tane evladım var. Evlatlarımın ilki ikiz kızlarım Nihan ve Dilara. Türküm ve Mehmet var. Türküm en küçük kızım. İsmi Türküm. Ben hep onu söylemiştim. Bu bizim ihtiyarlık türkümüz olsun. En küçük kızım o. Türküm ve Mehmet Üsküp doğumlu. Özellikle onları Üsküp doğumlu yaptık. Üsküp'ü unutmasınlar. Bir 100 sene daha nesilden nesile aktarsınlar.
100 yıl insanların ömründe çok uzun bir süre ama milletlerin tarihinde çok uzun bir süre değil. 1912 Balkanları kaybettiğimiz yıl, sene 2014, o topraklara şimdi vizeyle giriyoruz. Bundan 100 sene evvel böyle bir şey konuşsalardı kimse inanır mıydı? Hayır.
Mümkün değil.
100 sene sonra tekrar oraları ata toprağı olacak dersek kimse inanır mı bize? İnanmaz, belki de bize gülerler ama artık savaşların silahtan ziyade ülkelerin ekonomik güçleriyle yapıldığını düşünürsek o topraklara karşı Türkiye'nin her zaman böyle bir şansı olduğunu düşünüyorum. İnşallah o ata yadigarı topraklar tekrar Müslümanların sesleriyle, ezan sesleriyle aydınlanır.
İnşallah.
Doğa öyle yeşerir, öyle huzur bulur, öyle mutluluk bulur diye düşünüyorum.
İnşallah. İnşallah. Çocuklar ne yapıyor, ne okudu?
Kızlarım şu anda fabrikada çalışıyorlar, ciddi memur olarak çalışıyorlar. Herhangi bir yönetici vasıfları yok.
Sizin fabrikanızda mı?
Evet, amcalarının yanında çalışıyorlar. Onlar üniversiteyi bitirdiler. Birisi çift anadal yaptı, hukuk ve uluslararası finans. Öbürü uluslararası finans okudu. Oğlum Mehmet şu anda o da uluslararası ticaret okuyor. Türkiye liseye gidiyor. Eğitimlerini tamamladılar. Onlar Ankara'ya gelmediler. Biz Ankara'da milletvekili olarak yalnız yaşıyorum. Çocukları hayatlarını değiştirmek çok zor. Yani sadece bizim hayatımıza uydurmak biraz sıkıntı verirdi. Onları hiç getirmedim buraya. Milletvekilliği bittiğinde de inşallah biz de tekrar onların yanına döneceğiz.
Eşiniz çalıştı mı yoksa ev hanımı mıydı?
Eşim nasıl çalışsın? Hemen biz evlendik. Zaten lise sona gidiyordu eşim. Ben bir sene de liseye taşıdım eşimi. İkiz de çocuğumuz oldu. Kızın çalışmaya fırsatı olmadı.
İlk çocuklarınız ikiz miydi?
İlk çocuklarım ikiz. Yani şöyle bir çalışma fırsatı dahi olmadı. Ya bildiğiniz klasik Anadolu'daki evlilik öykülerine benzer bir öykü benimki de.
Mutlaka öyledir. Biz de onu dinlemek istiyoruz zaten.
Evet, farklı bir öykü değil. Yani şimdi zaman zaman insanlar bizim bulunduğumuz konumdan hareketle işte eşinizle nerede tanıştınız, ne kadar flört ediyor? Yok abi, ben zaten nişanlandığımda eşimi ikinci <laughs> defa görmüştüm. Yani öyle bir şansımız olmadı. Eşim de beni ikinci defa gördü. Ama Allah kalbimize göre vermiş diyeyim. Görücü usulüyle çok zor olur derler. Ama eğer hakikaten geçinmeye niyetiniz varsa, evlatlarınızı öksüz bırakmaya niyetiniz yoksa, görücü usulü evlilikler o kadar uzun ömürlü ve o kadar sağlıklı ki.
Evet, biraz gayret ederseniz bu birlikteliği uzatmaya Mevla yardım eder mutlaka.
Kesinlikle. Yani evliliği kutsal bir çatı olarak görüyorsanız, bu evlatların yetişebileceği bir ortam olarak görüyorsanız bozmak kabil değil. Çok zorunlu şartlar olmadığı sürece.
İnşallah da olmaz hiç.
30 seneden sonra çok zor tabii ki.
Peki efendim. Bir taraftan da çok yoğun bir meslek olan siyasete girmişsiniz. Niye siyaset?
Benim ailemde siyasetle uğraşan ilk kişiyim ben. Sayın Devlet Bahçeli ile tanıştıktan sonra siyaset yapmaya karar verdim. Onun da davetiyle önce danışmanlık yaptım bir süre.
Sonra ben Milliyetçi Hareket Partisi'nin törenle giren 3 tane üyesinden birisiyim.
Törenle?
Törenle girdim. O zaman 3 arkadaştık. Birisi benden önce milletvekili olmuştu. Diğer arkadaşım seçilemedi. Hemen parti üyeliğimden 3 gün sonra yapılan genel kurulda da Merkez Yönetim Kurulu üyesi oldum. 3 ay sonra yapılan seçimde de milletvekili adayı oldum.
Ya zaten partinin içinde değil miydiniz? Niye törenle?
Partinin üyesi değildim.
Ha, üyesi değildiniz.
Değildim, hayır. Yani orada Kocaeli Sanayi Odası'nda meclis üyesiydim. Dilova SOSB'de yönetim kurulundaydım. Diğer görevlerim vardı. Partili olmak orada biraz zor. Şehirde bir takım görevlerimiz vardı Kocaeli'nde. Dolayısıyla siyaseti o anda çok düşünmediğim bir ortamda böyle bir teklif gelince uygun gördüm. Şimdi iyi mi oldun diye baktığımda iyi olmuş. Yani devletin bu kademesini görmek çok önemli.
Peki siyaset zamanınızı aynı zamanda çok alıyor. Bu arada eve, çocuklara, eşinize eskisi gibi vakit ayıramıyorsunuzdur. Ayırabiliyor musunuz? Şikayetleri var mı? Nasıl bir eşsiniz?
Tabii ki yani netice itibariyle onlara yeterince vakit ayırdığım söylenemez ama onlarla olduğum vakit yoğun bir şekilde onlarla vakit geçirebilmek o önemli. Burada en büyük sıkıntıyı kızım Türk'üm çekiyor. Türk'üm kızım daha henüz 14 yaşında. 3 senedir ben milletvekiliyim. 11 yaşından beri beni sadece hafta sonu görebiliyor. Ama o hafta sonunda onunla yoğun bir şekilde yaşayarak telafi etmeye çalışıyoruz. Bunun bir hizmet olduğunu düşünüyorum ben netice itibariyle. Bu hizmette de birilerinin fedakarlık yapması gerekiyor. Sağ olsun eşim, çocuklarım bu konuda çok fazla şikayetçi değiller. Bunu bir fedakarlık olarak görüyorlar.
Peki efendim, sizin bir çiftliğiniz olduğunu duyduk. Hafta sonları zaman zaman uğradığınız, orada hayvanlarla, toprakla haşr neşr olduğunuz, bize biraz oradan bahseder misiniz?
Evet. Bu herhalde yaşla ilgili muhterem. Yani insanların yaşı geçtikçe toprakla haşrolmaya daha fazla başlıyor. Yani gideceğimiz yere olan hasret daha hayattayken başlıyor. Benim böyle bir hiç hobim olmamıştı, böyle bir keyfim olduğunu da bilmezdim. Ama toprakla ilgili yaklaşık 10 yıldır, mesela 10 yıldır ben çiftçilik yapıyorum bir taraftan. Ciddi anlamda çiftçilik yapıyorum. Eskişehir'de, Edirne'de, Tekirdağ'da araziler aldım. Çiftçilik yapıyorum, ekiyorum, biçiyorum. Onun dışında bir hayvancılığa bir ufak koyunla başladım. Ya şuna bir bakayım, bir kuzu alayım derken o kuzu bizi şimdi ciddi anlamda simental yetiştirdiğimiz bir çiftliğimiz var. Orada çeşitli hayvanlar da var.
Büyükbaş, küçükbaş, kümes hayvanları.
200, tabii 300'e yakın koyunum var. 200'e yakın simental ineğim var. Kümes hayvanlarım var.
Geyiklerim var, maymunum var, flamingolarım var, sülünüm var.
Geyiğiniz bile varmış.
Yani her türlü hayvanlara rastlamak mümkün. Oraya gidiyorum, onlarla vakit geçiriyorum. Ciddi koyun güdüyorum. Ama çok ciddi, bunu laf olsun diye söylemiyorum.
Bizzat.
Bizzat. Çok bunaldığım zamanlar koyunları alıp dağa sardığım çok oluyor.
Oh ne güzel.
Muhteşem bir keyif o. Onu herkese tavsiye ederim. Yani terapi derler ya, zaman zaman yogadan bahsederler. Ben diyorum ki yogayı bırakın, geçin alnınızı secdeye verin, bakın yogayı görün. Bu da yani şuraya gittim, buraya gittim diyeceğini doğaya bir kendini versinler, çok muhteşem.
Çobanlık peygamber mesleğidir biliyorsunuz.
Vallahi ben çok rahat söylüyorum. Çobanlık öyle çok kolay bir meslekte değildir. O sürüyü dağıtmadan çıkarıp getireceksiniz. Çok zor bir iştir. Onu da yapıyorum. Orada ufak işte arazim var, bahçem var. Bahçede sebze yetiştiriyorum. Meyve ağaçlarım var. Yaklaşık 1000'e yakın meyve ağacım var. Onlarla uğraşıyorum. Onların bakımını yapıyorum. Zaten Kocaeli'nde seçim bölgemde kaldığım zaman da gece orada kalıyorum. 30 metrekare bir evim var orada. Sadece 30 metrekare. Elektriği olmayan, topraktan bir sıva, yerler taş. Yerde kilim olarak babaannemin çeyiz olarak ördüğü kilim var.
Hı hı.
Tencerem babamın sünnetinde gelen tencere.
O gazlı lambalardan mı kullanıyorsunuz?
Gazlı lambadan kullanıyorum, doğru diyorsunuz. Böyle bir keyif anı orası. Hayatın gerçek anlamı orada bence. Medeniyetin olmadan aslında hayatın daha güzel olduğunu orada çok rahat görüyorsunuz.
Evet evet. Asıl hayat, asıl medeniyet orada.
Bence de öyle.
Hmm.
Bence de öyle.
Evet, çok güzel. Peki çiftlik de sizin bayağı zamanınızı alıyor. Bu arada seçmenlerinizle de birlikte olmanız gerekiyor.
Hafta sonu ben bir de
Teşkilatlar sizi çağırıyor, sağa sola konuşmalar yapıyorsunuz. Yani
bölgemin tek milletvekiliyim ben. 12 tane ilçemiz var. Hepsine gitmek zorundayım. Bölgesinde en çok bulunan milletvekillerinden birisiyim. Diğer arkadaşlarımızla beraber 11 milletvekilimiz var bizim bölgemizde ama en çok olanlardan bir tanesiyim. Biraz daha az uyuyorum. Biraz daha fazla çalışıyorum. Hepsine de vakit bulmaya çalışıyorum. Ama eğer bir şeyi çok arzu ediyorsanız emin olun kendinize tabii tabii.
olur. Yaparsınız değil mi?
İstemek çok önemli.
Azmedelim yeter ki.
Bir de iyi şeyler yaptığınızı düşünüyorsanız, bundan da haz alıyorsanız çok mutlu oluyorsunuz. O mutluluk size kolaylık getiriyor.
Peki siyasete devam gibi gözüküyor mu? Şunun için söylüyorum. Yani ben bu işi yaparım, bundan sonra da devam edebilirim diye.
Bakın siyasetçiler tamamı için geçerlidir bu. Yalnız benim için değil. Hiçbir zaman aday olmazlar. Millet onları ister. Hep öyledir.
Güzel.
<laughs> Yani benim için de geçerli o.
Burası iyi oldu.
Yani sorarlar ya aday mısın? Milletimiz isterse derler. Ben de öyle diyeceğim.
Zaten millet hizmeti.
Yani siyasetçilerin de tamamı öyle der.
Ha.
Milletimiz isterse. Bir buradan anekdot anlatayım.
Buyurun.
Değişiklik olsun.
Onunla tamamlayalım. Buyurun.
Nafiz Kurt vardı, eski bakan.
Evet.
Nafiz abi Samsun'dan her dönem aday. Benim de tanıdığım bir bakandı. Oranın da il başkanı o zaman Lokman Kondakçı, eski Almanya Türk Federasyonu Başkanı olan. Lokman'ı ziyarete gittim. Dedim aday mısın bu sefer? Nafiz abi var. Yok dedi ya, Nafiz abi gidiyor dedi. Geldi burada açıkladı. Nafiz abi aday değilmiş. İyi dedim, ne güzel sana. Bir Ankara ziyaretimde de Nafiz abiyi gördüm. Nafiz abi dedim, aday değilmiş. Doğru dedi, Samsun'dan aday dedim. Hayırdır abi? İzmir boşaldı da oradan adayım dedi.
Yani siyasetçiler kolay kolay git demeden gitmezler. Bu kimisi için vatan hizmeti, kimisi için başka bir şey ama siyasetçilerin genel özelliklerinden bir tanesi bu.
Vatan hizmetine devam demek. Hayır olsun. Efendim programımızın sonuna geldik. Son birkaç cümleyle tamamlayalım mı? Mesajınız ne olur?
Ben bu milletin bütün her ferdinin anne baba kardeş bakmadan, batın kardeşliğine bakmadan, her birisinin birbirinin kardeşi olduğunu unutmadan birlik içerisinde, dirlik içerisinde yaşamalarını çok istiyorum.
İnşallah.
Çok güzel bir söz vardır. Birlikte rahmet, ayrılıkta azap vardır diye. Allah birliğimizi bozmasın, bütünlüğümüzü bozmasın.
Amin. Amin.
Bu güzel vatanın üzerinde başka bayrakta dalgalandırmasın.
Amin. Çok teşekkürler.
Eyvallah. Ben teşekkür ederim.
Sonucu iyi bağladınız. Dolayısıyla bunun üzerine başka bir şey söylemeden tamamlayalım. Sevgili dinleyiciler, bugünkü konuğumuz MHP Kocaeli Milletvekili Sayın Lütfü Türkkan Beyefendi'ydi. TRT Ankara Radyosu, Radyo 1 Stüdyosu Söz Meclisten Dışarı ekibi olarak program yapımcımız Serap Dubaz, teknik yapımcılarımız Serkan Cem Çelebi, Hamit Çelik ve ben sunucunuz Mehmet Emin Genç. Haftaya yine aynı gün ve aynı saatte tekrar birlikte olmak dileğiyle hepinize sağlık, afiyet ve huzur diliyoruz. Hoşça kalın.
Söz meclisten dışarı.